Evet, hepinize yepyeni ve güzel bir videodan merhaba arkadaşlar. Şu an saat sabah 8.30, 0-1 derece arasında. Traktörümüz Newholland Td100D ile cold start yapacağız. Gördüğünüz gibi. Öncelikle biraz traktörümüzden bahsedeyim. Traktörümüz 100 HP'ye sahip. Tam torkunu bilmiyorum. Bir de şu yazıları göstereyim. Yazılar yapıştırdık. Şöyle yazı. Öteki tarafta da var. Burada böyle. Bir de şeyde şundan bahsetmeyi unutmuşum. Traktör tanıtırken. Depomuz 110 lira bilginize. 110 lira mı alıyor bilmiyorum da. Kullanma kılavuzunda 110 lira yazıyor. Çamurluklarımız dönebiliyor. Ah, ben de dönmüyor sandım bunu. Bozulmuş. Şimdi içine geçelim. Çalıştıralım. Ondan sonra aşağı inelim. Tek seferde çalışacak mı çalışmayacak. Ben güveniyorum traktörüme. Çalışır tek seferde. Debriyajsız çalışmaz, güvenlik amaçlı. Her frenimiz çekili. Traktör olduğu yerde çalışacak. Şunun ötmesini de hiç sevmiyorum ya. Gördüğünüz gibi tek marşta çalıştı arkadaşlar. Tek marşta cold start. Ah, tek marşta çalışamayan varsa beklerim. Traktör çalışıyor yani. Çalışmayanlar varsa traktör çalışıyor, haberiniz olsun. Bunu göstereyim dedim size. Bir de şunları ben daha YouTuber'lığa başlamadan şey yapmıştım. Traktör çalışıyor. Tek marşta aldı. Şu an hava 0 derece. Tek marşta rahat alıyor. Hiç saniyesiz. Evet. Bugün arkadaşlar traktörümüzle cold start yaptık. Sesini duymak isteyenler vardı. Bir sonraki videomuzda sesini göstereceğim size. Çünkü şimdi ses değişik çıkabilir yani sabah olduğu için. Kendinize iyi bakın. Cold start videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.